Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kervan. Bugün arkadaşımla birlikte Brawl Stars videosu çekiyoruz. Ama sadece bu seferlik iki tane şey deneyeceğiz.
Harita.
Harita deneyeceğiz. Birincisi, bir benim yaptığım iki tane harita var. Onları test edeceğiz. Sonra haritalar yapacağız öbür bölümlerde. Haritalar yapacağız. Arkadaşım harita yapacak. 5'e 5, 2'ye 2, 1 vs 1 atacağız. Böyle böyle yapacağız. Ama öbür şimdilik sadece benim yaptığım haritalar var. Öbür serilerin devamını istiyorsanız 2000 like istiyorum. Öbür serilerin devamını isterseniz 2000 like atın ve yorumlara ne isterseniz söyleyin. Ne çekmemizi isterseniz. Evet, o zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, böyle geçiyoruz. Elmas kapmaca. Şöyle arkadaşım da böyle giyinmiş. Böyle bir şey var. Hadi gel kanka. Ben yaptım haritayı. Öldük. Arkadaşlar öldük. Belliydi. Hadi. Kanka haydi. Bravo. Bravo. Çok iyi. Evet arkadaşlar, ben şöyle vuracağım adamı, öldürdüm zaten. Kanka gel kanka. Gel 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 gel. Kanka canım az benim arkadaşlar, o yüzden. Şöyle 2'ye 2 mi? Olmaz. Pat çat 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 çat. Evet arkadaşlar, böyle baya baya. Gel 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 gel. 7 tane var onda. O yüzden öldürelim onu. Arkadaşlar bunda 1-2 tur atacağız zaten. Evet. Al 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 al. Al, benim canım az. Benim canım çok az.
Evet, kaç? Kaç, ben
Evet arkadaşlar, şöyle kaç kaç kaç. Haydi bakalım. Bismillah. Hayır, çabuk çabuk. Arkadaşlar. Arkadaşım yüzünden. Patla. Ver bana, ver bana, ver bana.
Kaç? Kaç?
Ölme.
Arkadaşlar şöyle. Dikkat et. Dikkat. 8 7 hop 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 ölme. 5 dayan. 4 saniye. 3 2 1. Arkadaşlar kazandık zaten biz. Bak. Evet arkadaşlar. Bu haritada iki kere oynayacağız. Yıldız oyuncu benim. 4 kişi öldürmüşüm. 3 kere ölmüşüm. Güzel. Ben şöyle savaşçı değiştiriyorum. Şimdi arkadaşlar ben yani Rico'yu seçeceğim. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü pardon. Oraya tahtalar koymuşum. Ondan seker. Biliyorsunuz Rico elmas gibi bir şey atıyor. Vuruyor.
Hocam
Arkadaşlar.
arkadaşlar
<laughs>
kankam söyleyemedi arkadaşlar doğrusu kervan. Elmas fırlatmıyor, sakız fırlatıyor. Çok Brawl Stars bilmiyor. Yeni başladı Brawl Stars'a.
Aynen öyle arkadaşlar. Ama diyeceksiniz ki abi nasıl bin elmas kazandın direkt madem yeni başladın. Arkadaşlar valla <laughs> ben de böyle komik bir insanım. <laughs> Allah'ım ya çok komiyim ya valla. Bu komikliğimden öleceğim arkadaşlar bir gün valla diyorum size ben. Arkadaşlar Hello Kitty baby. Bazen böyle şakalar da yapabiliyorum. Alınmayın yani lütfen arkadaşlar. Şöyle vuruyorum. Pat ça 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 ça. Ölecek. Öldü o. Öldü o. O da öldü. Bravo. Arkadaşlar maalesef arkadaşım öldüremedi ama olsun. Olsun arkadaşlar.
Ya beni nasıl öldüreyim ya?
Kırmızı
Bir vuruyor.
takım için geri sayım başladı.
Tabii.
Hayır etmedik. Çünkü öldüremedim.
Dik.
Çabuk. Çabuk vur. Vur vur. Bravo.
Düşemedim ya.
Arkadaşlar olabilir.
Olabilir.
Ben kimseyi öldürememişim.
Ben kimi seçmeyeceğim ya. Çok kötü bir.
Arkadaşlar ben kimi seçsem acaba?
Yeni çıkan karakter Kaze'yi seçiyorum ben.
Ben de şeyi seçiyorum. Kenji. Bu da çok güzel. Arkadaşlar bu arada haberi olmayanlar için söylüyorum. Brawl Stars'ta iki tane yeni karakter var. Çok güzeller. Hepsi çok güzeller. Yapmışlar. Emeklerine sağlık. Kim yaptıysa bunları. Ya Brawl Stars'ı yapan kişiye diyorum arkadaşlar. Lütfen.
<laughs> Allah'ım ya. Çok kafayı yiyeceğim burada.
Vur. Bu maç bizim kardeş.
Oy.
Topla topla topla.
Hop. Uy, bir an altı.
Basamadım ya. Hiper şarjım geldi. Özellikle geldi.
Arkadaşlar benim de oy şöyle şöyle. Hop. Çat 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 çat.
Ve
Çat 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 çat. Haydi arkadaşlar. Çat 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 bir şeyler yapıyorum ama <laughs> hiçbir şey olmuyor. Dur, alma alma alma. Alma, ben alacağım.
ve öldür.
Ah, öldürdüm.
Bu maç bizi.
Haydi.
Yeah.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Gerisi benim başladım. Dur. Lan.
Ölme.
Yapma. Yapma.
Hayır.
Neyse kazandık maçı.
Ay öldüm. Öldüm ben. Öldüm.
Ölmedim ölmedim. Hayır.
Oğlum işte geleceksin ya.
Geliyorum.
Vur. Bravo. Bravo.
Bizim bu maç. Bravo bana.
Maç hepimizin dayı. Uuu, arkadaşlar özel gücüm de gelmiş. Çok güzel. 2-1 ve maç bizim zaten.
Ve maç bizim.
Arkadaşlar evet, kaç dakika oldu? 7 dakika oldu. Arkadaşlar 2 tur oynadık değil mi? Elmas kapmacada.
Arkadaşlar şimdi benim bir yaptığım haritayı deneyeceğiz. Şimdi ben haritamı yapacağım.
Hayır, o öbür bölümlerde.
Arkadaşı davet edeceğim.
Şimdi benim ikinci yaptığım haritaya geçiyoruz. Arkadaşlar hemen seçip geliyorum. Sus. Evet arkadaşlar. Şöyle başlattım. Başlayalım. Ben aynı oyuncuyum.
Ben de aynı oyuncuyum.
Bunda da bir 3 tane yaparız. Arkadaşlar <laughs> ama ben bu haritayı nasıl yaptım biliyor musunuz? Bakın. Bakın.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Benim arkadaşım Kervan birazcık salaklık yaptı. Ve diğer oyuncuları diğer tarafa soktu.
<laughs> Kapattım.
Demiş yere taşımış.
Arkadaşlar az sonra bunu düzenleyeceğim ya. Bu maç bizim olsun.
Bizim olacak zaten. Ama böyle mi olur?
<laughs> Arkadaşlar az sonra ben buraya açacağım. Savaşacağız. Zaten iki tur oynayacağız bunda, 3 tur. Onda 3 tur oynadık. Haritada. Öbür harita. Kırmaya çalışıyoruz ama zor.
<laughs> Allah arkadaşlar öyle yaptım. Yani yaptım böyle bir salaklık. Ben akıl edemedim yani arkadaşlar.
Yani arkadaşlar olabilir böyle şeyler.
<laughs>
Biz böyle oynuyorduk ama ben arkadaşıma söylüyorum kervana.
Ben akıl edemedim arkadaşlar.
Ama değiştirmiyor yani haritayı. Hep böyle saçma haritalar yapıyorlar. Rakipleri diğer tarafa alıyorlar.
<laughs>
Biz de böyle boş boşuna oynuyoruz.
Aynen öyle.
Yani zevki kalmıyor arkadaşlar ama anlıyorum, benim arkadaşım anlamıyor.
<laughs> Arkadaşlar geçirdik bile takımı ele. Sıcak bölgeyi ele geçirdik. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar az sonra bunu direkt düzenleyeceğim ben. Direkt videoyu durduracağım. Direkt düzenleyeceğim. Olmaz böyle arkadaşlar.
Durdurmayacağız daha doğrusu. Biz hemen hızlı hızlı düzenleyebiliriz. Şunları bir öldürebiliriz.
Durduracağız. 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 2 dakika. Durduracağız. Takıldım kaldım arkadaşlar. Durduracağız. Durduracağız. <laughs> Evet 89-90. Evet ve maç bitti.
Ve kupa kazandım.
Maçı zaten yıldız oyuncu benim çünkü her şeyi ben doldurdum. Arkadaşlar hemen geliyor. Evet arkadaşlar, ben haritayı düzenledim. Şimdi iki tur daha oynayacağız. Evet, hadi bakalım. Kanka hadi. Savaşçını seç artık.
Seçtim arkadaşlar.
Tamam. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Dediğim gibi düzenleyip geleceğim. Hemen ben şöyle düzenledim. Garip bir düzenleme yaptım yani. Rastgele yaptım. Evet hadi bakalım. İşte böyle. Evet arkadaşlar. Şöyle doldurmaya başladım. Niye biz 3 kişiyiz? Ha. Evet arkadaşlar. Hop hop yavaş hop. Seç. Evet evet arkadaşlar şöyle. Ben bayağı kişiyi öldürdüm ha. Işından gel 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 gel. Durun. Umarım. Arkadaşlar. Evet. Evet. Devam devam. Hayır. Öldük. Ama iyi ilerliyoruz arkadaşlar. Olabilir. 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 Hayır. Önemli değil. Bravo. Asil. Güzel oynuyor. Evet arkadaşlar. Şöyle yine.
Öldürdüm. Gel kanka gel. Çabuk. Çabuk şuna. Çok iyi. Çabuk orayı şey yapmamız lazım. Aferin. Okey. Tamam. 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 Çabuk. Ele geçiriyorlar. Öldür. Çabuk geç oraya. Canı az. Canı. Evet arkadaşlar şöyle. Dur. Evet. Evet arkadaşlar bu tur biz kazandık. Oo, 9 kişi öldürmüşüm ben. Evet. Arkadaşlar son maçımız. Ben bir savaşçı değiştirsem mi diye düşünüyorum ama arkadaşlar sizce neyi seçsem diye düşünüyorum ben ama ben kalmayı düşündüm aynı savaşçı. Evet. Çok iyi. Başlıyoruz. Arkadaşlar son tur.
I'm here to slay, not to play.
Oo, bayağı güçlü. Çok güçlü. Oo, oo. <laughs> Arkadaşlar ne yapıyorum ya? Allah ya. Çok iyi. Kırmızı da gelecek bu arada. Öldürdün mü? Çok iyi. Canım çok az bu arada. Bir ya. Arkadaşlar gördünüz ama çok canım çok azdı yani. Onlar iki yandan bu arada yapıyor. Oy, combo yaptım neredeyse.
Ben yaptım o konuyu.
Ya ben de canlarını azalttım şimdi yani. Ayıp mı? Ayıp olmasın.
Demek ki
Uy, ne yapıyor? Canım az arkadaşlar. Vallahi yani olabilir böyle şeyler. Geldim geldim kanka. Geldim işte dostum. Güzel bir senin var.
Haydi. Ya Allah bismillah.
Diabolical disaster.
Salak gibi kendi yerime vuruyorum.
Only agony.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün.
I will carve my name into you.
Hayır canım. Hayır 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 hayır.
Only agony.
Işınlansana ya. Benim sayemde. Ya. Arkadaşlar bir tur daha. Aa, geçirmemiş daha. Gel gel, daha takım geçirmemiş ki.
Ve bu turu da kazanıyor.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar sandım ki yani meğersem bak beni aceleye getirdi arkadaşım. Oo, iyi kişi öldürmüşsün, ben de. Aynı ölümümüz. 5-5. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Sizler de bu serinin devamını istiyorsanız videoya tam 2000 like istiyorum. Serinin devamında bir sürü yeni şey yapacağız. Haritalar oluşturacağız. 5'e 5, 1'e 1. Dediğim gibi videonun başında. Sizler de kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum.